Yıkıldım. Aynı şeyi, acıları hissettim. Aynı acıları. Dün işte haber gelince sabaha kadar uyumadık. Niye böyle oldu yavrum, görüyor musun dedim. Gitti, bir şeye gitti. Git dedim, hiç bak dedim, herkes dedim yaşıyor, benim yavrum toprakta yatıyor dedim. O yaşasın gezsin bakalım. Gezsin ne zamana kadar geziyorsa benim çocuğum da toprakta yatsın dedim. Ben buketimin için yandım kavruldum yavrum. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Çok zor günlerimiz geçti. Yavrumu okuttum. Onun bunun işlerinde, güçlerinde. Evin temizliklerine giderek çocuğumu iki kere üniversite okuttum. Bir ekmeğini yemeden gitti kuzum. Cumhurbaşkanıma kurban olduğum Allah'ım ne olursunuz benim çocuğumun şehitliğini verin. Şehitliğini de alamadık. Ona mı yanım, öyle oldu ona mı yanım? Bilemiyorum ki ne yapacağımızı da bilemedik. Sabahlara kadar uyuyamıyorum. Kuzum niye böyle oldun diyorum. Biz senden ne hayaller kurduyduk. Bana ev alacaktın kuzum. Hani niye alamadan gittin kuzum diyor. Teke yuvalarım olmuyordu, benim de evim olmuyordu. Ben de dışarılarda oturaydım, sen de duraydın da kuzum diyorum. Benim evim barkım olmayaydı. Kurban olurum, bize bir yardımcı olun. Onun büyük bir iyice bir şeyini verin. Cezasını verin. Çocuğumun kanı yerde kalmasın. Ne olursunuz. Ne olursunuz, ben ne hallarla büyüttüm onu. Bugüne getirdim. Yavrumu bugüne getirdim de ekmeğini yemeden gitti kuzum. Çok üzülüyorum, çok. Her gün gece gündüz ağlıyorum, uykularım yok iki senedir. Biz ne hayaller kurduyduk yavrumla, ne hayaller kurduyduk. Biz çok yoksuzluk çektik. Anne dedi seni ben, beni okuttum, ben de seni yaşatacağım dedi. Çok güzel yaşattı gitti kuzum.
Ama biz bu cezayı şey bulmuyoruz, çok az buluyoruz. E, derdimiz, üzüntümüz eskiki gibi yenilendi. Çok üzüldük. E, bunun yanı sıra iki senedir şehadet belgesini alamadık. Mahkemelerde avukat tut şehadet belgesinde e, bunu yapamıyoruz. S G K yediye on kala geldiği için nöbet yedide başlıyor. on dakika iç geldiği için burada mevzuatlara göre bizi bayağı bir sıkıntı oluyor. İki senedir bununla uğraşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım ve Sayın İçişleri Bakanım, İçişleri Bakanımızdan e, bununla ilgilenmesini, yakından ilgilenmelerine memnun oluruz. Çok mağduruz. Biz yapacak bir şeyimiz yok. İyice kötüledik. Biz, cezada bizi tamamen çökertti. Dört sene ceza, yani caydırıcı bir ceza değil. Sayın Cumhurbaşkanım ve Sayın İçişleri Bakanım'dan e, rica ediyorum. Bizimle bir e, bunu en yakın zamanda bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Biz çok Mağduruz. Gece gündüz uyuyamıyoruz. Bu, bu cezada böyle olduk. Tekrar geri dertlerimiz ikiye katlandı. Avukatlarımız istinata tekrar gönderdi. Ne olacak bilmiyoruz. Sonucu bekleyeceğiz. Allah hayırlısını versin.
Karar bizi e, gerçekten çok üzdü, yıprattı. E, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Süleyman Soylu'dan, İçişleri Bakanlığımızdan süre, sürecin takibi konusunda gereğinin yapılmasını sizler aracılığıyla talep ediyorum. E, ayrıca şehadet belgesi verilmedi kardeşimin. Şehadet belgesinin yanı sıra bu durumlarda olunca bizi derinden sarstı. Sayın Cumhurbaşkanımızın gereğini yapmasını talep ediyorum. Kazaya karışan kişinin kanında uyuşturucu çıktı. Uyuşturucunun etkisi altında olduğuna dair belirtiler, hususlar mutabık. Lakin buna dair hiçbir şey olmasına rağmen sürücü serbest. Caydırıcı cezalar yok memlekette maalesef. Bunun için bir kişinin daha canı mı yanması lazım? Normal bir vatandaş ölmüş gibi davranılıyor. Gereğinin yapılmasını talep ediyorum.